Şimdi tekrarlama kısmına bakarsak şöyle üstü 2 beyaz, altı 2 tane pembe. Bunlar değil. Şu üstü 2 beyaz ama altları pembe değil. Şurası. Şu ikisi birbirinin aynısı. Üstte 2 beyaz, altta 2 pembe. Üstte 2 beyaz, altta 2 pembe. Sonrası işte pembe beyaz, pembe beyaz, pembe beyaz, pembe beyaz. 3 beyaz, 1 pembe, 3 beyaz, 1 pembe. Burada tekrarlamış. Yani tekrarlama noktası şurası. Şuradan bir tane çizgi çekiyorum. Burada tekrarlıyor. Şu dörtlüyle, buradaki dörtlüyle işte 1, 2, 3, 4. Şu dörtlü birbirinin aynısı. Şuradan. Her 4 adımda bir tekrarlayacak. Şunları sileyim. Şunu. Bunlar hep birbirlerinin aynısı olacak. Şu dörtlü de, burası dörtlü, bu dörtlü. Bu şekilde birbirinin aynısı. Hep böyle dörtlü dörtlü ilerliyor. 75. adıma gidersek 75'i 4'e bölelim. Kaç tane dörtlü oluşacağını bulacağız. 4'e bölersek 1 kere 4, 4, 35, 4, 8, 32 çıkarırsak 3. Demek ki 18 kez böyle dörtlü dörtlü tekrarlamış. Böyle dörtlü. En sonda 3 tane kalmış ama. Bu şekilde ilerlemiş, ilerlemiş. 18 kez böyle dörtlü oluşturmuş. 18 tane dörtlü. Bir de en son 3 tane kalmış. Bu dörtlüden sonra dörtlü oluşamamış, 3 tane parça kalmış. Şimdi biz şunu hesaplayabiliriz. Bir tane dörtlüde kaç beyaz olduğunu hesaplayabiliriz. Beyazları arıyoruz. Şimdi beyazlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir dörtlüde 10 tane beyaz var. 18 tane dörtlü olduğuna göre buradaki beyazların sayısı 18 çarpı 10. Artı. Şimdi son üçlüde kaç beyaz var ona bakalım. Son üçlü şunlar olacak tabii. Bunlar hep birbirinin aynısı olduğu için. Birinci burası. İkinci bununla aynı. Üçüncü de bununla aynı olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son üçlüde 7 tane beyaz var. 187 de burada. 187. 187 beyaz olur. Son üçlü de 3 tane kalmıştı. Son üçlü şu üçüyle aynı olur. Bu bittikten sonra, bir önceki dörtlü bittikten sonra gelen üçlü 1, 2, 3 bunlar gibi olur. Şu an sarıya boyadığım yerdekiler gibi olur. Bunların içindeki beyaz sayısı da o son 3 tanesinin beyaz sayısıyla aynı olacak. Burada da 7 tane beyaz var.